Herkese merhaba. Gamer Güneş kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız videoya başlayalım. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ım, yapı kapışması değil de şehir yapmaya başladık. Bu part bir ve yanımda kanalın adı neydi?
Boşver. Yayınlayamıyorum ya. Oğlum yayınlanmıyor. Arkadaşlar yardım edin. Yayınlayamıyorum. Ee, ama bari bir de oğlum, bari bu çocuğun hatırına, bu çocuğun hatırına bir abone olun be. He.
Bana mı? Bana mı sana mı?
Sen oğlum.
<laughs> Arkadaşlar kırk üç abone olduk. <laughs> Neyse çok uzat uzat
O, o da benim sayemde oldu.
Aynen. Uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler yani. İyi, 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 iyi seyirler, tamam. Evet arkadaşlar, Minecraft'a geçtik. Yüzümü kapattım. Şimdi bu benim arkadaşım. Bu arada labubumuz şekil önümüzden çekilin. <laughs> Neyse. Benim karakterim olmasa da oyundaki karakterlerimizin yüzü gerçek hayattakilere benziyor. Şimdi kanka yüzünü açacak mısın? Minecraft yüzünü açmayacak mısın?
Açarım ama bir şartla.
Ne?
İzleyicilerin like atması lazım.
Ya hadi tamam. Like atın arkadaşlar. Kesin var şu an bazıları like atıyor, bazıları like atmıyor. Hey. Oğlum, animasyonum yokmuş neyse. Sen şu an kesinlikle like attığını görüyorum. Bak sen de like atmıyorsun. Bazıları atıyor, bazıları atmıyor. Neyse aç bakalım.
Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Aç.
Açtım. Kral tacı şeyde yok. Lan!
Reklam girdi.
Kral tacı şeyde yoktu aslında. İşte yoktu ama.
Geldik arkadaşlar. Az önce reklam girdi. E, bu arada crafting oyunu Minecraft yapacaktık. Ama hem dünya yok hem de arkadaşımla beraber oynuyorum. Çünkü o e, indiremiyor. O parayı indirdi ve ben de hack yaparak bedava indirdim.
Beleş.
O yüzden beraber oynamıyor, oynayamıyoruz. Sürümler eski de, yeni diye, değil mi?
Evet.
Neyse.
En yeni şey sorun bu. Kanka şimdi ben burada lavabo dükkanı yapıyorum.
Tamam, ben de burayı devam ettiriyorum. Şimdi arkadaşlar şehir gibi bir şey yapacağız.
Aferin.
Yani
Şehir gibi bir şey mi? Oğlum şehir yapacağız.
doğru şehir. Yani e, bu kaç bu bir yıl iki yıl falan boyunca part
Sürsün oğlum bana.
<laughs> sürecek de neyse. Cam koymuyorsun bu arada.
Yo yo zaten yerlere bak.
Cam koyacak, koyacak mıyız?
Hayır.
Keşke koysak ya, neyse.
Oğlum o kadar da değil lan. Bence yok. Ya gerek yok bence ya.
Bence gerek var. En azından buz koyalım böyle.
Bence yok.
Güzel olur açık buz.
Erirse ne yapacağız kanka?
Erimez. Ateş yok.
Kanka yo yo ısıdan betondan eriyebiliyor. Ben baktım betondan eriyor.
Neyse. O zaman cam koyalım.
Tamam hadi koyalım. En kapı.
Ben koyayım mı rengine özel?
Yok kanka gerek yok.
Normal cam mı?
Aynen aynen.
Şey cam mı olsun? Ee, beyaz cam mı gri cam mı?
Renkli renkli camlar koy kanka.
Ve ev ya.
Oğlum Erdem'in videosundayım. Ev mi?
Ev ya bu.
Oğlum ev değil, lavabo dükkanı dedim ya. Oğlum öyle kastetmedim ben.
Ha.
Bak kır şunları.
Lavabo, sen yapsana kanka camları, ben yapmayayım.
Öyle değil kanka ya. Benim kastettiğim öyle bir şey değil.
Ha, lavabo dükkanı mı bura?
Eğer oğlum ev değil burası. Böyle ev mi olur zaten? Oyuncakçı dükkanı olduğu çok bariz belli oluyor.
Ben anlamadım ya.
Neyse kanka bir şey olmaz. Ben şimdi şu üstü kaplamama yardım etsene kanka.
Neyle kaplayacağız? Morla.
Yani sadece eflatun ama içine doğru değil. Sadece yanları, çünkü bu üstünü camla kaplamayı düşünüyorum.
Tamam.
Yani sen dedin ya cam değil.
Arkadaşlar burayı hızlandırmış izleyin o zaman. Değil mi? Uzun sürer.
Ne?
Hızlandırmayı artık. Arkadaşlar hızlandırmayı şimdi kapattım.
Kanka yukarıdaki camları alsaydım bari ya.
Aa bak. İtemleri tamam hemen.
Onun harici bence güzel. Şimdi lavabo dükkanının içini ben tasarlayıp sen yana bina... Ee, ee...
Kill çektim.
He, desene oğlum. Bundan sonra benden izinsiz çekme. Çünkü bazı eşyalar canlı olarak algılanıyor.
Şey. Ee, ama şimdi canlı yok diyor. Ee, kanka şurayı açsana başlayalım.
Kanka tamam. Ee, açacağım.
Yani ne yapalım?
Sana açayım ben kanka, sen izle. Ben şimdilik lavabo dükkanıyla uğraşayım.
Kumandayı bana ver. Nasıl durdurup açıyoruz?
Kanka
Ok.
okla durdurup aç. Aynen. Okey ile beraber.
O zaman arkadaşlar hızlandırma gelsin, kapıyı sen yaparsın.
Aynen kanka ya, bu sefer kapıyı farklı bir şey şekilde yapacağım.
Kanka bunu reklamlara çıkartmışlar.
Dondurmayı mı?
Aynen.
Oğlum çıktı ya.
Nasıl çek çıkıyor?
Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou Atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha.
Gir.
Atıldı mı?
Yo, gir. Girsene oğlum.
Bir dakika oğlum, oyun çöktü.
Arkadaşlar bayağı videoyu kestik. Şey yaptık falan. Birkaç olay çıktı değil mi?
Hmm.
Devam edelim. Sesini kısalım iyice. İki olsun.
Kanka bir, şu anda oyunum birkaç kere donuyor. Niye biliyor musun?
Niye?
Aslında ben şimdi reklam izlemeseydim, reklam da çıkmasaydı. Kanka o neden pürüzsüz kullan? Lan! Lan benim yapacağım yere...
No.
Neyse kanka benim ev... Orada dur, kendi tarafını yap.
Üst.
Ne alacağım? Kapı. Tamam. Şey kapısı. Ee, biliyorsun hangi kapı. Ben alayım şuradan kapıyı, yine alabiliyorum. Ben aldım.
Ben de aldım.
Koydum. Ay yanlış yere koydum. Abi.
Oraya mı koyacak? Bir baksana. İz- başlat.
Hayır. Bakayım.
Başlat bir izleyelim.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do
Şimdi bu sefer benim tarafımda yapmıştı. Senin tarafında yapalım yine. Bu sefer yani. Şimdi başlatıyorum videoyu. Bu bu bura ya yok ya da ya.
Başlat.
Biliyoruz ya buraları, bir yapalım biz. Aa,
Arkadaşlar merhaba. Ya ben kaydı kapatmışım. Videoda kötü oldu. Azıcık yani hızlandırmalı oldu ama ne yapalım yani. Şehir yapıyoruz. Sizi sıkmak istemedik de. Ve bir sorun oluştu. Kaydı kapatmışız. Bina bitti.
evet arkadaşlar, binanın son hali.
Aynen. YouTube'dan baka baka bitti. Son.
Yani kendimiz yapamıyoruz. Biz de YouTube'dan bakıyoruz.
O yüzden. Şöyle girelim. Bakın ilk kat böyle.
Bakın.
Aslında altı katlı yapmayı ilk önce e, altı katlı yapmayı düşünmüyor ama dört yani beş altı böyle beş katlı yapmayı düşünüyorduk normalde. beş katlı oldu yine ama yani ondan sonradan bir şey diye düşündük. altı katlı yapsak mı diye falan diye düşündük.
Arkadaşlar burası lavabo dükkan olacak. Daha bitmedi burada. İçini.
Ben yapıyorum onu.
Aynen. Aa, reklam girdi.
Kanka bariyerleri koydum, sıkıntı.
Geldim arkadaşlar, reklam girdi.
Yıkıt blok
Yani böyle oldu. Arkasını da göstereyim hemen.
on beş. Üstünden de göster kanka.
Böyle. Üstünden gösterdim. Yani böyle oldu. Biz de bu kadar yaptık. Bir zahmet.
Yani oğlum daha bir sürü ev yapacağız.
Şehir daha bitmedi.
Bu partlık bu kadar. Bu kadar.
Ne?
Bu partlık bu kadar yaptık.
Yani bu partlık bu kadar yaptık. Daha küçük evleri yapacağız. Öyle video bitecek. Ve siz videoyu on iki aynen.
Hala beğenmediniz değil mi? Hala abone olmadınız.
Ve bir de on iki on beş dakika olarak izliyorsunuz ama otuz bir dakika olmuş.
otuz.
<laughs> Bir saat sonra kapanacak.
Oğlum onu nereden biliyorsun lan otuz bir dakika geçtiğini?
Kanka bak.
Ya yazıyor mu?
Lan. Çöktü. Geldi.
Çöktü geldi. Lan çöktü.
Geldi.
Geldi.
Neyse böyle olur şimdi. Küçük evi de yapmaya başlayalım mı?
Kanka ben bir apartmanı ay- aydınlatıyorum.
Tamam. Tamam.
Kanka keser buraları annemin sesini falan.
Keseceğim. Direkt sesi kapatayım ya.
Ee, tamam.
<laughs> Niye kesmekle uğraşıyorum?
Söyle bir de arkadaşlar ben sesi kapatacağım diye.
Duydular ki seni.
Ne diyor? Ciddi mi?
Aynen. Sadece annenin sesini kapattım. O kadar.
Tamam. Bir şey olmaz. What do you do?
Bence güzel oluyor ya şehir.
Mük oluyor mük.
Şöyle bir şey yapsak mı acaba? Bak burada. Şöyle.
O kadar çok yol yaptım ben. Lan lan lan. Adam köpek evcilleştirip köpeğe oturttu oraya, terk etti gitti.
Ne yaptı biliyor musun adam?
Ne yaptı?
Köpeği evcilleştirdi.
Hı.
Tamam, evcilleştirmesi normal bir şey dersin. Köpeği orada oturttu gitti.
Kanka bu arada kapıya şey açmana gerek yok. Kendi kendine açılıyor.
Hı.
Öyle bir şey yok.
Binanın kapısı mı?
Şey lavabo dükkanının.
Eyvallah. Sen mi yaptın?
Basamakları koydum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin binana bir, bir tane kata şey koymamışsın. Kapı koymamışsın ha.
He, unutmuşum. O şu an ne oluyor? Kayıttan izlesene videoyu.
İzleyeyim kanka.
Bu ışınlanıyorum, ışınlanıyorum.
Bir tek sende oluyor sanıyorsun değil mi?
Sende de mi oluyor?
Aha. Oğlum daha demin ışınlandım tepeye. Resmen T P kanka T P şey sen sen dedin ki kanka beni yukarıya T P'lesene. Kanka bu katın da bir tane şey. Kanka sen birkaç tane kata şey koymayı unutmuşsun. Kapı koymayı unutmuşsun.
Aceleciyim ya o yüzden.
Çabuk.
Tövbe estağfurullah. Eşyaları alalım. Bak ev böyle olacak.
En çubuğun üstünde niye saksı var?
O şey aydınlatmak için. Şey gibi.
Ya şimdi.
Sen sorma kanka, sorma. Ev böyle olacak.
Of hadi şu evin eşyalarını neyle yapacağız acaba? Şöyle bir oğlum hiçliğin ortasında bir tane ev.
Gösterecek şimdi. Sen olsun. Sen söyle alayım.
Hiçliğin ortasında bir tane ev.
Harbi ya.
Aha envanterinde var.
Söyle. Arkadaşlar bu da depolama alanım bittiği için video video part ikide devamı gelecek.
Aa ben Yap.